Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Müthiş bir salı akşamında yine yürüyüşümüze çıktık. Para kazandıran uygulamalardan birazcık bahsediverelim bakalım. İnternetten olması lazım tabii, uzaktan yani. Gidip şurada çalışın da şu kadar para kazanın demiyoruz. Uygulamalar var, siteler var. Bunları kullanarak istediğin zaman, istediğin saatte, istediğin oranda yatırım yaparak kazançlar sağlayabiliyorsun. Hiç yatırım yapmadan olur mu diye sorabilirsiniz. Zor yani. Bu uygulamalarda özellikle ana yürüyüş uygulamalarım var benim. Temel benim kazanç olayım oradan kaynaklı ve ufak tefek ekleme başka uygulamalar oluyor. Bu yürüyüş uygulamalarında yatırımsız olmuyor. Ayakkabı alman lazım ki kazanmaya başlıyorsun. Diğer uygulamalarda bazen oyun oluyor. Ne bileyim airdrop uygulamaları oluyor. Onlar da belki olabilir. Yatırımsız hani devam edeyim diyebilirsiniz. Ama illaki elinizi biraz cebinize atmanız gerekiyor ki işler hızlansın, kazançlar başlasın ya da daha fazla. Şimdi ben 3-5 dolar bir kazanç anlatacağım size. İşin hoşunuza gitmezse daha fazla yatırırsan daha çok kazanırsın. Ama kayıplar olduğu zaman da daha çok kaybetmiş olursun. Böyle bir düzen var. Şimdi ben özetin özetini geçeceğim. Eğer ki hoşunuza giderse bu uygulamalardan daha detaylı anlatımlar için kanalda oynatma listeleri var. Onlara bakabilirsiniz. Bu Stepn Go uygulaması. Şimdi göstereceğim 3 yürüyüş uygulaması. Üçünü aynı anda açıp tek seferde yürüyebiliyorum. Ayrıca yanımda bir telefon daha var. Onu da açtım. 3 uygulama da orada açtım. Oldum sana 6 uygulama. Tek yürüyüşte 6 uygulamadan getiri sağlıyorum. Tabii her birinde hesap açıp oralarda alışveriş yapmam lazım. O hesapların içinde. Neyse. Stepn Go'da iki ayakkabı alıyorsun. Biriyle birini yakıyorsun, enerji veriyor. Biriyle yürüyorsun. Enerji verince işte iki çeşit yürüme var. Birisinde ya kutu düşürebilirsin. Şu an benim yaptığım kutu ekranındaki gibi. Ya da Go Game Token var. Onu kazanabilirsin direkt. Kutular açıyorsun, taşlar çıkıyor veya satıyorsun. Ya da kutuyla uğraşmak istemeyip direkt Go Game Token kazanıyorsun. İki telefondan günlük 1 dolar civarı kazanabilirsin. Token'in fiyatı iner çıkar. Şu an benim mesela 50 cent falandır herhalde ikisinden kazancım. Kutuları açıyoruz falan. Oyun içinde çeşitli kazanç mekanizmaları olabilir. Ayakkabıyı çoğalt, al, sat falan gibi. Hadi biz 1 dolar diyelim. Tamam mı? Daha büyük yatırımlarla daha da çok kazanılabilir ama benim ortalama kazancım 50 cent falan bu ikisinden. Hiçbir şey değil, onunla mı uğraşacağız diyebilirsiniz ama bazen böyle olur, bazen artar. Şimdi bir diğer uygulamalarla harmanlayınca bir şeylere benzeyecek. Bu böyle.
Geçtim bunu. Stepn uygulaması 4 yıldır kullandığımız bir uygulama. Buradan da 540 GST kazanıyoruz. Oyunun tokeni var. GST'yi bilirsiniz. 500 de diğerinden alıyoruz. 1040 GST de oradan. 2,5-3 dolar da buradan geldi mi? Yine mantık aynı. Enerji kazanma mantığı falan değişebilir ama sonuçta genel temel mantık aynı. Ayakkabıları al yürü mantığı, tamam mı? Ne kadar yürüyeceğim diyorsanız o sizin enerjinize göre, yatırımınıza göre değişir. Benimki 50 dakika falan. 50 dakikada bir 4-5 doları bütün uygulamalardan toplayınca kazanıyoruz, tamam. Superwalk var benim en sevdiğim. Tabi bu uygulamalara uyku <laughs> fena isim değil, uykulamalara mesela buna 3,5 dolarla başlayabilirsiniz, en ucuz ayakkabı. Tabi bir şey kazandırmaz 3,5 dolar ama denemek için girebilirsin. Stepn'e yine bir 5-10 dolara girebilirsin. Stepn Go'ya 5-10 dolara yine girebilirsin. Yani denemek için bir 10-15 dolar harcasan bütün bu uygulamaları deneyebilirsin. Tabii ki o 5-10 dolarla da bir şey kazanmayı bekleme ama gör yani. Zarar etme mantığını anla. Ondan sonra istersen bütçeyi arttırırsın, vites yükseltirsin. Superwalk güzel uygulamadır. Çok detay var. Marketten mesela çok güzel kazançlar elde edilebiliyor. Bu uygulamadan ben yürüyüşlerden çok marketten kazanç elde ediyorum. O yüzden günlük yürüyüşüme baksanız belki 10-15 sent, 20 sent falan kazanıyorumdur. Ama şöyle Twitter'dan mesela göstereyim size. Zaten uygulama kendisi rapor veriyor. Bakın burada günlük bir yürüyüşlerimi paylaşmışım. Şu Superwalk yürüyüşüm. Bu Stepn Go yürüyüşüm. Bir tane 4 level sandık düşürmüşüm. Bunda da 540 GST kazanmışım. Ta eski tweetlerimize bakın. Bu uygulamalar yalandan mı? İşte bu adam günlük bir şey mi anlatıyor diye inanmıyorsanız bakabilirsiniz. Yıllardır bu uygulamaları kullanıyoruz ve şunu söyleyecektim. Bakın uygulamanın kendi raporu. Yürüyüşlerden aylık ne kadar kazanmışım? 14 dolar. Bir şey değil. Bir günlük neredeyse 50 sente falan geliyor ama satış ne kadar yapmışım? 148 dolarlık. Tabii ki bu full kazanç demek değil. Satış ciromuz bu. Ama oradan da ben biliyorum ki karlı satışlar yapıyoruz sürekli. Bilmiyorum, bazen 10 dolar olur. Bazen güzel bir ayakkabı denk gelir 20 dolar olur. Bazen hiç olmaz, zararına da olabilir ama sonuçta gördüğünüz gibi ayakkabı satmak mümkün. 148 dolarlık satış yapmışım, öyle düşünün. Bunun marketi çok efektif kullanılabiliyor. Fiyat teklifi verme seçeneği var. Ucuz ayakkabılar bulabilirsiniz. Alıp satabilirsiniz. Bu şekilde çeşitli kazanç yöntemleri var. Mintleme yapabilirsiniz. Ayakkabılar çoğaltma, yükseltme ve benzeri etkinlikler var. Oyun içi çekilişler var. Mesela onlara katılabilirsin. Takımlı etkinlikler var. Bir sürü hikayesi var. Onları hep anlatıyoruz. Bir göz atabilirsiniz. O da Superwalk'tu. Yakında buna grant kazanma özelliği gelecek. Yani sürekli oyunlar kendilerini geliştirdiler. Bazen kazançlar azaldı, bazen arttı, bazen fiyatlar değişti ama genel olarak bunlar kendilerini böyle zor bir piyasada ayakta durmayı başardılar. Bu da kolay bir şey değil.
Evet, Twitter, Telegram demişken açıklamalarda linklerimiz var, hesaplarımız. Twitter ve Telegram kanalımıza da katılırsanız sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Telegram'ı da bir gösterelim. Twitter kullanıyor musunuz diye en son bir anket yapmışız. 26 kişi oy kullanmış. %75'i evet demiş. Twitter kullanmayan arkadaşlar, aslında iyi yapıyorsunuz, onu söyleyeyim. Ben de normal şartlarda sosyal medya kullanmıyorum. Ama bu para kazandıran uygulamalarla ilgili çekilişler oluyor, etkinlikler oluyor, takip edilmesi, yapılması gerekenler oluyor. Ben tweetler atıyorum falan, o önemli olabiliyor konuyla ilgili. Kullandığımız uygulamalarla ilgili kar, zarar etmemek için ya da önemli bildirimleri kaçırmamak için beni takip etmeseniz bile bir Twitter hesabınız olsun. Paylaşım yapmak zorunda değilsiniz. Girin bakın oradan, bildirimleri açın. Önemli kişilerin, ne bileyim, Stepn'i kullanıyorsan uygulamanı takip et, hesabın bildirimini aç. Benim mesela birkaç tane tweet atarım. Önemli bir olay varsa atarım yani. Sizin önünüze düşsün. Ya da kendiniz bir şekilde takip edin. Burada neden bunu sordum? Çünkü ben Twitter'dan bir şey göndereyim, adamın Twitter'ı yok. Ulan bir de Telegram'a atayım diyorum. Belki adam hani oradan görür. Bu da beni de yoruyor. Hadi beni boş ver. Sizi de yorar. Twitter'da olanları kaçırırsınız. Hoşunuza gitse de gitmese de artık sektör bu hale geldi. Zaten bir Gmail hesabınızla Twitter'dan da 50 tane Twitter hesabı açabilirsiniz. Hiç zor değil. Yani adınıza olmak zorunda değil. Anonim bir hesap açın. X diye ve etkinlikleri, çekilişleri takip edin dostlar diye bir tavsiye bırakalım. Bu da Telegram kanalımızda işte önemli olayları kısa kısa size direkt ulaşmasını istediğim şeyleri, gözden kaçırdığınız şeyleri, videolarımızın linklerini falan paylaşıyoruz. Bu üç uygulama benim temel olayım, tamam mı? Bunları yıllardır kullanıyorum. Bir de hayatımıza girip çıkan uygulamalar var. Telegram oyunları bir aralar çok oynadık. Genel olarak zarar ettiğimiz de oldu, kar ettiğimiz de oldu. Şu an yine bir tane kullandığım aktif olarak Telegram oyunu var. Onu göstereyim size. Airdrop oyunları oluyor. Oynayarak kazan uygulamalar oluyor. Neden Telegram üzerinden diyebilirsiniz. Kolay oluyor çünkü. Tıklıyorsun linke. Mesela şu oyuna geldin. Aşağıda linki var. Tıkladın, hop açıldı. Diğeri gibi Play Store'a git, indir, kurulum yap, bir sürü hesap oluştur, cart curt yok. Oyun hemen açıldı bakın. Bu Dragon's Land oyunumuz. Şeyi çok soran oluyor. Çünkü adam her zaman takip edemiyor. Ben söylüyorum ama. Call of Odin's Chosen'a devam etmedik. O da eskiden oynadığımız bir oyundu. Daha doğrusu Capybobo'yu oynadık da o da başlayacaktı. Aynı ekibin oyunu. Yine söylemiş olalım ki Call of Odins'e devam etmedim dostlar. Çünkü önceki uygulamasından zarar ettik. Onun öncekinden de zarar ettik. Hal böyleyken devam etmek istemedim. Hoşuma gitmedi yani bu durum. Sizler biliyorum çok oynayanlar ve devam edenler var. Artık kendiniz araştırmanızı yapıp kendi takibinizi yapmanız gerekiyor.
Peki bu Dragon's Land'da olay nedir? Dragon's Land'da dostlar, oyuna linke tıklayınca bir ejderha yumurtası olarak başlıyorsun. Sonra ejderhaların seviyesi yavaş yavaş yükseliyor. Oyun içinde böyle savaşlar yapıyorsun. Savaşları kazandıkça, şu an bakın bu savaşı kazandık biz. Yukarıda 30 kupa diyor ve 100.000 altın diyor. Bu kupaları topluyorsun, topluyorsun. Sonra bir sıralamaya giriyorsun. Bu sezonlar 20 gün civarı sürüyor ve her sezonun sonunda ödüller alıyorsun. Aslında Play to Airdrop'a benziyor ama airdrop sayılmaz bence. Play to Earn, yani oynayarak kazana daha yakın. Bakın bunu da aldık. Elmas aldık falan. Sonra bunların sıralaması şöyle bir sıralaman oluşuyor. Oo, bayağı geri gitmişiz. Şimdi ben bu enerjileri çok kaçırıyorum. Bir arkadaşımız sormuş, hocam niye gerilerdesin, elmas da alıyorsun falan ama diye. Doluyor enerjim, uğramıyorum mesela falan. Böyle hemen geriye atıyor sizi. Ona dikkat etmek lazım. Şuradaki enerjin 43.200 var ya, yavaş yavaş doluyor bakın bu aşağıda. Bu 43.200'e gelince artık dolmayı bırakıyor. Çünkü zaten dolmuş oluyor. Eğer gelip enerjileri harcamazsan boşa gidiyor. Yeniden dolamadığı için. Bende bu durum çok oluyor. Sizler bunu yapmayın. Böyle zaman zaman günde 2-3 defa gelip harcasanız biter. Öyle zırt pırt dolup durmuyor zaten bu. 1500'de bir tane savaş yapabiliyorsun her 1500'de oldukça. İşte hesaplayın siz, ona göre kafanızda bir süre oluşur. Bayağı iyi gidiyoruz ha. Böyle sandıklar veriyor. Sandıklardan kartlar çıkıyor. Kartları deste olarak topladığın zaman o kartın sahibi olmuş oluyorsun ve artık o karakteri savaşa gönderebilirsin. Böyle böyle her sezon kartları tamamlıyorsun ve her sezon bazı... Valla şansımız iyi gitti. Şansımız da var tabii ama gücümüz de önemli. Gücümüzü belirleyen de işte o az önce bahsettiğim kartların seviyelerinin artması. Ayrıca sıralama, şimdi göstereyim. Bir savaş ekibim var. O ekipte kartları hangi sırada koydum? O bile kazanç mantığını değişiyor. Bakın şurada çeşitli kartlar var, tamam mı? Kategorilerde. Şu koleksiyon diyor bakın yukarıda. Bütün kartlar bunlar. Şu deck de benim savaş ekibim. O koleksiyonumdaki kartlardan seçip buraya koyuyorum 6 tane kart. Altına da 2 tane aksesuar koyuyorum ve bunlarla ben savaşa gidiyorum. Her sezon savaşın bir karakteri booster sağlıyor. Yani güç sağlıyor. Bakın bu sefer Human Land kartlarıymış. 6 tane koyduğum için deck'e, yani savaş ekibime %350 booster verirmiş falan. Böyle stratejik hamleler var, tamam mı? Ayrıca her kartın özelliği var. Mesela birisi diyor ki Deck'teki ilk 3 karta %10 sağlık gücü veririm gibi. Böyle böyle çeşitli kombinasyonlar yaparak ordunu daha da güçlendiriyorsun. Veya senin için en güçlü ordu hangisi onu buluyorsun, savaşıyorsun, sıralamaya giriyorsun. Bakın böyle kartlar geliyor. Sonra bakın burada ends in 8 days diyor. 8 gün içerisinde bitecek. 20 günden 12 gün gitmiş, 8 gün kalmış. Tamam. Sezon ne zaman bitecek? Sen ne kadar ödül alacaksın? Kaçıncı sıralamadasın falan, bunları hep görebiliyorsun. Diğer airdrop uygulamaları gibi belirsizlik içinde kaybolmuyorsun. O yüzden bunu da tavsiye ediyorum. Hatta şu an bir kampanya var. Davet kampanyası. Altınlardan veriyor. Şu altın var ya, çok önemli bir şey değil ama neden olmasın? Zaten bu savaşlardan bol bol altın kazanılıyor. Mesela altın kazanmak değil, savaşları kazanıp kupa kazanmak. Asıl sıralamada önemli olan o. Hadi son yarışımızı da yapalım. Hoppala ve de cuppala diyerekten bitirelim. Bu uygulamalardan çok var dostlar. Bana da atıp duruyorsunuz. Şuna bir bak abi. Abi buna girelim mi? Ben buna girdim abi. İyi abi bu falan diyorsunuz. Önemli olan bir sürü uygulamaya girmek değil. Birkaç tane beğendiğinizi tespit edip girebilirsiniz, girmeyebilirsiniz. Artık ona siz karar verin. Kendimizi de çok parçalamaya gerek yok. Çünkü 50 tane uygulamaya yetişmeye çalışırsan insan yorulmaya başlıyor artık. Piyasalara da bakalım. Para kazandıran uygulamalar videosu yapıp piyasadan hiç haberin olmazsa yanlış yolda gidersin. Örnek. Yukarıdakiler oyun tokenlerimiz. Tabii şu aralar hep düşüşler geliyor. Çok da söyleyecek bir şey yok ama oyun tokenlerinde ya da tırıvırı tokenleri bilmem ama Bitcoin için görüşümü hep söylüyorum. Yavaş yavaş yukarıya gideceğini düşünüyorum diyorum. Şimdi 88'e düştü hocam diyebilirsiniz. İsterse 80'e düşsün, isterse 50'ye düşsün. Böyle düşüşler olabilir. Ben bunlardan bahsetmiyorum. Uzun vade. Hani şu grafikleri inceleyenler bilir. Bir zoom out. Geriye doğru zoom yaptığın zaman görürsün aslında çok da büyük hareket değildir bunlar. Hatta olması gerekenlerdir. Bazen çok hızlı yükselmiştir ya, bu ne biçim hızlı gitmiş dersiniz. O aşağı bir iner bakar tekrar bir yoklar sonra yükselir falan. Neyse. Oyun tokenlerimiz, oyunlarda token kazanıyoruz. Bazen iniyor bazen çıkıyor. Genellikle düşüyor ama o yüzden bir oyuna girerken gösterdiklerimden yavaş girin. Küçük bütçeyle girin. Burada Bitcoin'e baksak yeter. Bu önemsediğim, yani elimde olan değil ya da alacak olduklarım değil. Çünkü param yok zaten. Ama mesela baktıklarım, tamam mı? İlk 5, ilk 10 sıralamada olanlar bunlar. Böyle riskli şeyler soruyorsunuz bana bazen. Abi şu coin ne olur, şu token ne olur? Ben bilmem öyle tokenleri mokenleri. Tamam mı? Biz kripto şey fenomenleri var ya. O abilerimiz gibi size bir coin buldum 100x yapacak falan, biz orada değiliz. Onlardan belki daha iyi biliyoruz konuyu ama onların boş reklam yaptığını, kafadan salladığını, takipçi arttırmak için yaptıklarını da biliyoruz. Öyle bir şey yok, tamam mı?
Neyse. Bitcoin'e bakarsanız işte 88. Dediğim gibi benim hani yükseliş beklentimi şöyle anlamayın. Yarın 80 de olsa ben 50 de olsa şaşırmam yani bu. Yavaş yavaş yükselecek diyorum. Korkutarak, likidasyonlara uğratarak, patlatarak, kaldıraç işlemlerin donlarını ala ala gidecek. Dövizde durum nedir? Dolar 42.40'larda bu seneyi, sene sonu tahminleri 45 falandı ama senenin ortasındayken sanırım 43'lerle falan bitirecek mi? Böyle giderse, çok ekstrem bir hareket yapmazsa 42,5-43'lerle bitirecek. Tabi yılın kaçla kapandığı, enflasyonun yani yılın ortalamasının ne olacağı, sene sonuna giderken tabi şeyler, veriler sıkıştırılır böyle. Mesela doların artmasını istemez, enflasyonun artmasını istemez, ona göre zam yapacak ya da bir yıllık işte performansımız şöyleydi böyleydi diyecekler diye hükümetler genelde öyle yapar. Son gidişatlar iyi giymiş gibi olur son aylarda özellikle. O yüzden çok büyük yükseliş gelmeyebilir. Sterlin de 56'larda. Aşağıda S&P Amerikan borsası 6800'lerde çok değişmedi. Gümüş birkaç gündür rekorlar kırdı falan. Ons bazında 58,10. İstanbul borsası 11.000'i geçmiş. Bir aşağı bir yukarı 11.000 ile kavga ediyor. Altın ons fiyatı 4222 dolar. Brent petrol de 62'lerde. Evet dostlar, böyle genel birkaç uygulama gösterdik. Bu uygulamaları güzel, verimli kullanırsanız kazanç sağlamak gayet mümkün. Bizim ekranlarımıza bakın, eski videolarımıza bakın. İşte Twitter'dan paylaşmışız, onlara bakın. Bizden değil, kendiniz araştırın. Ben bu uygulamaların sahibi ya da ortağı değilim. Ama ben bu uygulamalardan para kazanıyorum. Birçok takipçimizden de biliyorum ki mesajlar falan geliyor. Kazananlar var. Siz neden olmayasınız? Tabii kaybetmeye de hazır olmanız lazım. İşler kötü gider. Kripto üzerinden kazanıyoruz. Onlara da hazırsanız bir bakın, bir yerin, bir karıştırın ya da yok bana göre değil diyorsanız artık yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.